Ay, amma alışveriş yaptık. Ak merkezin yarısını aldık.
Evet. Biraz daha alışveriş etseydik hediye kuponu yerine Akmerkez'in tapusunu vereceklerdi bize.
Öyle deme İhsan, çok iyi yaptık. Evde hiç eksiğimiz kalmadı.
Ya bende de kredi kartı diye bir şey kalmadı.
Buna yardım edeyim İhsan Bey. Bu kadar çok şey aldığınıza göre bana da bir şeyler almışsınızdır.
Hayır almadık.
O zaman dikkat edin de belinize bir şey olmasın. Ee Sevinç Hanım, siz neler aldınız?
Çok güzel kışlık elbiseler aldım. Bak bir de bunu aldım. Nasıl?
Aa, gerçekten çok şık.
En iyi tarafı da sen toz alırken kırılacak diye endişelenmeyeceğiz.
Neden?
Senin toz aldığın vaki değil ki.
Sen de çok şıksın Menekşe, hayırdır?
Misafirim gelecek, kuzenim Ayhan.
Aa, hırsız Ayhan.
İhsan, tanımadığın biri için nasıl hırsız dersin?
Ne İhsan Bey, keyfimi kaçırmayın ama. Kuzenim iki senedir Marmaris'e taşındığından beri görmüyorum zaten.
Görmüyorsun ama sık sık sesini duyuyorsun maşallah. Sağ olsun kuzenin Ayhan zırt pırt arıyor burayı. Hem de yüz otuz bir şehirler arası ödemeli. Kim ödüyor parasını, ben.
İhsan, bu kadar önyargılı davranma.
Hem artık kuzenim hayatına çeki düzen vermeye de karar verdi. İstanbul'a yerleşip bakkal dükkanı açacak.
Neyle? Maymuncukla mı?
Geldi.
İhsan, ağzından düzgün bir laf çıkmayacaksa konuşma.
Yapma Sevinç, beni tanırsın.
Doğru, hiç konuşma.
Ayhan! Ay, hoş geldin.
Menekşe!
Hoş geldin.
Harika görünüyorsun. El değmemiş bir çek koçanı gibi.
Mısır diyecekti, dili sürçtü.
Bunlar sana.
Ay çok teşekkür ederim Ayhancığım.
Geçerken mezarlığa uğramış bu.
Gel. Bu Sevinç Hanım.
Memnun oldum Sevinç Hanım. Aman Allah'ım. Şaş, şaşkınlığımı mazur görün. İtiraf etmeliyim ki düşündüğümden çok daha gençmişsiniz.
Ah, çok teşekkür ederim.
Buyurun, bunlar size. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Çok düşüncelisiniz.
Bu da İhsan Bey.
Sizinle tanışmak benim için büyük bir şeref İhsan Bey.
Aa,
Bunları da size getirdim. Marmaris'ten yaptığım ödemeli konuşmaları karşılar sanıyorum. Kusura bakmayın, biraz geç oldu ama posta yoluyla para yollamayı pek sevmiyorum. Buyurun.
seni çok iyi anlıyorum Ayhancığım.
Gel otur şöyle Ayhancığım.
Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu değil mi Menekşe?
Ya sorma, bayağı oldu.
Eh, kaybolan zamanı telafi için harika bir fırsat bu. Biz de zaten mutfakta yemek yiyecektik. Hadi gel.
Yok ben yemeyecektim, ben tokum.
Gel İhsan.
Ben çok...
Gel İhsan.
Seyir...
Gel.
Tamam geliyorum Sevinç'im.
Gel.
Ee, bu şey... Aa, bir dakika Sevinç, bir dakika.
Seni gördüğüme ne kadar sevindim bilemezsin Menekşe. Bilirsin sen en sevdiğim akrabamsındır.
Öyle miyim?
Tabii. Ne zaman bir derdim olsa, başım sıkışsa, işini gücünü bırakıp bana hep yardım ettin.
Doğru. O başlı başına bir işti. <laughs> Sık sık da fazla mesaisi vardı.
Yok, yok. Artık endişelenmene gerek yok. Karşında yepyeni bir Ayhan var.
Ciddi misin?
Kesinlikle. Yakında evleniyorum.
Aa! Adı ne?
Leyla. Hayatımda tanıdığım en mükemmel kadın. Ve ona layık olmaya çalışıyorum. İşte bu yüzden bu bakkal dükkanını açmak benim için çok önemliydi.
Önemliydi mi?
Tam her şeyi ayarlamıştım. Dükkan sahibi depozitoyu artırıverdi. Ve hayatımın fırsatı avcumun içinden kaçmak üzere. Çünkü bir miktar eksiğim var.
E canım benim yastık altına koyduğum, biriktirdiğim üç beş kuruşum var. İstersen veririm sana. <laughs> Sana ne kadar lazım?
Üç milyar.
Ona bırak yastığın altı, yatağın altı yetmez.
Hayır, İstanbul'da borç isteyebileceğim başka kimse yok. Gerçi eski çocuklar var ama onlara bulaşmak istemiyorum.
Ama sakın bulaşma.
Oh, oh. Keşke bu kadar parası olan birini tanıyor olabilseydim.
Ben tanıyorum galiba.
İhsan Bey mi diyorsun? Yok, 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 yok. Hayır. Böyle bir şey yapmana göz yumamam Menekşe.
Böyle bir fırsatın kaçmasına da göz yumamazsın. Ben gidip soracağım.
Benim yapabileceğim bir şey var mı Menekşe?
Evet, benim için güzel bir cenaze töreni.